Evet sevgili izleyenler, Erzurum'un yaşayan efsanesi Dursun Ali Kishalı. Erzurum'a dair ne varsa Dursun Ali Kishalı ile bunları sizin için paylaşacağız. Hacım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nazım Bey, teşekkür ederim.
Şimdi tabii Erzurum sporda bir marka şehir.
Mutlaka.
Şimdi siz de geçmiş tarihe ve yakın tarihe şahitlik edenlerden birisiniz. Sporun içerisinden gelensiniz. Hem çocuklarınızla siz de. Bir gençlik yıllarınızdan başlayarak Erzurum'u anlatmaya başlar mısınız? Neler yaşadınız, neler gördünüz? Gençliğinizde Erzurum nasıldı? Çünkü Erzurum'un kayağı var, atlaması var, bisikleti var, güreşi var. Ve siz bunlara hep yakın tanıklık yapan birisiniz. Sizi dinliyoruz.
Bisiklete binmek için tabii para, o sıra kira falan tutuyoruz ama ki bir şey tadı alamıyoruz. Neticede olarak amcamın çocuklarının bisikleti vardı, Philips marka. Hurdaya çıkartmışlardı. Onu getirdim, yaptım, binmeye başladım. Bisiklet ayaklanınca geldi aldılar benden. Öyle gitti o. Ondan sonra kayağa başladık. İlkokul 4. sınıftayken o sıra kayak ajanı Zeki Bey vardı. Bana bir çift kayak verdi. Onlardan kaymaya başladım. Kayarken o traplemin yanında bir atlatma yeri vardı. Oradan atlarken kayağım ortadan kırıldı. Sınıf arkadaşım vardı. Babası ağır bakımda çalışıyordu. Ona verdik, yaptı o kayağımızı. Yine kaymaya başladık. Kaymaya başladık dedik. Oradan atlarken kırıldı. Yine bir gün böyle işte bahar güz faslı. Kar yeni yağmış. Palandöken'e geldim o kayak evinin oraya. Kiremit tabelaya. Baktım ki ben kayamıyorum daha, kayakta kırık ya.
Evet.
Sene 1954 5 liraya sattım. Kayaklarım ondan sonra kayak bitti. Ha bizim zamanımızda kimler vardı? En önemlileri Gümüşhaneli Deli Muzaffer. O Erzurum'dan gelir. Takıma girer giderdi. İhsan Çınar vardı, Bahattin Topal vardı. Ergun Müceldili vardı. Fevzi Tosun vardı. Gündüz Gözümoğlu vardı. Gündüz Gözümoğlu. O da güzel kayardı. Efendim belediyede çalışan biri vardı. O da çok güzeldi.
Sizin caddelerde patenle kaydığınızdan bahsettiniz siz.
Onu da söyleyeyim şimdi. Kayaklar o şekilde bitince paten kaymaya başladık. O sıra halk evlerinde paten verirdiler. Halk ev patenleri çok güzeldiler onlar. Amerikan rozvetleri vardı. Onlar da fevkalade bir patendiler. O patenleri onlara çivilerdik, vidalardık, sabitleştirdik, caddede kaymaya başladık. Rahmetli Doktor Zekai'yle beraber o sıra talebe, sınıf arkadaşım benim ortaokul birden beraber kaymaya başladık. Gez mahallesinde Cemselerin arkasına takılırdık, havuz başına inerdik. Oradan paytonlara takıldık mı, bizi gördüler mi? Emici arkaya kamçı, arkaya kamçı der, bize kamçı vurturur, bıraktırırdılar. Paten de o şekilde devam etti. Hatta bazen sinemaya da giderdik onlarla beraber. Paldır küldür, paldır küldür. O Doğu sinemasının biletçisi Refik. Bu ne olan derdi, gelmişse ben paldır küldür. Gidin bay bay derdi. Ama gene içeri girerdi alırdı.
Efendim o sıra işte
Ama Erzurum'un caddelerinde patenlerle kayılırdı değil mi?
çok çok hem de nasıl hem de nasıl. Sadece bizde daha çok vardı ama biz öne gelenlerdendik.
Evet.
Yani iyi kayanlardandık. Okulda futbol takımında da oynadık. Derken arkadaşlar vesile oldular. Bir kısım arkadaşlarımız dağcılığa, bir kısım arkadaşlarımız 12 Mart'a. Biz de bir iki arkadaşla beraber Demirspor'a gittik. Orada biraz oynadık gençlerle beraber ama devam etmedi. O sıradaki futbolculardan da çok ileri gelenler vardı. Mesela benim amcaoğlu Necati Kishalı dağcılıkta oynardı. Sonradan dağcılığın başkanı oldu. Ondan sonra kim vardı? Paytoncu Nihat var, Paytoncu var, Paytoncu vardı. Paytoncu derdi ona. Deli Durak vardı. O da Demirspor'un başkanıydı.
Osman Egü vardı.
Osman Ögü futbol 12 Mart'ta oynadı ama devam etmedi. Benim asker arkadaşım Osman Ögü.
Evet.
Şahap da onun kardeşi güreş hakemliği yaptı.
Allah rahmet eylesin. Evet. Ömer Bezdim.
Evet. Ömer Bezdim, o da bizim arkadaşımız yine de.
Palandöken'in başkanı Ziya Çilingir değil mi?
Palandöken'in başkanlığını yaptı. Ziya da çok eskiden bir şeyimiz oldu ama o sıra iyi olmadı yani. Ben güreş il temsilcisiyim. O da orada spor malzeme satan mağazası var. Ondan sonra Gündüz Gözümoğlu futbol oynar. Çok şiir gibi futbol oynardı. İzmirli İlhan vardı kaleci, Palandöken'in kalecisi. Bulunmaz bir kaleciydi çok. Yani böyle fevkalade bir kaleciydi. İzmirli İlhan.
Evet.
Ondan sonra bizim Ülkü vardı kaleci yine. Ülkü Kulacıoğlu.
Evet.
O da aslen Trabzonlar ama Erzurum'a doğmuşuymuş.
Büyümüşler, Erzurum'da yetişmişler.
Erzurum'a yetişmişler onlar. Hani aklıma gelecek daha çok Sibop vardı, Demirspor'un kalecisi. Nevit vardı, Demirspor'un oyuncusu. Bahattin vardı, ziraat mühendisi oldu sonradan. Palandöken'in dağcılığın futbolcusu. Bunlar çok popüler. Egoli Fikret vardı. Egoli Fikret çalım attı mı 30 kişi birden çalımlar geçerdi. Çalım ustasıydı. O kadar 12 Mart'ta oynardı. O kadar şahane şahane çalım atardı. Egoli Fikret.
Evet.
Bu böyle
Şimdi o güne baktığınız zaman daha mı zevkliydi futbol? Daha mı hele değil mi?
o sıra zevkliydi. Amatör ruh vardı o sıra. Amatör ruh vardı.
Peki izleyen var mıydı? Seyirci var mıydı tribünlerde?
Vardı, tribünler dolardı. Oo, çok hem de çok. Yani 23 Temmuz'un tribünleri dolardı.
Evet.
Tıklım tıklım dolardı. Çok da kalabalıktı. Dağcılığın ayrı, Palandöken'in ayrı, Demirspor'un ayrı. Dağcılığın bir kalecisi vardı Ayhan. O da çok müthiş kaleciydi. Soyadını hatırlamıyorum şimdi. Ben bunlar hep belki öldüler şimdi.
Peki Dursun Ali amca, güreşle yollarınız nasıl kesişti?
Yapı Sanat Enstitüsü'ne yazıldım okula. Ortaokuluna. Orada Nihat Kabanlı da bizim bir devre öndeydi Nihat Kabanlı bizden. Biz birinci sınıftayken o ikinci sınıftaydı. O güreşe gelirdi. Yoncalık kışlasına. O sıra spor salonu yoktu.
Yoncalı Kışlası müsaitti, orada çalışlardı. Biz o güreşi o vesileyle başladık. Okul arası güreş müsabaka.
Yani Nihat Kabanlı bir nevi size ön ayak mı oldu?
Öyle oldu. Yani o devamlı giderdi oraya. O bakımdan okulda tam bitiremedi Nihat yani. Allah rahmet eylesin.
He.
Hatta işte gelecek şimdi. Nihat Erzurum'da kalmasaydı, Ankara'ya gitseydi yıllarca dünya şampiyonu olurdu. Defalarca olimpiyat şampiyonu olurdu. Ama Erzurum'da kalmak onu bitirdi. Rahmetli anam bana kızardı, koymazdı güreştim. Tek bir oğlum. Bir de bacım var. Babam da yok zaten. Koymazdı güreştim. Ama ben gene gider tutardım. Güzel de güreş tuttum. Karakucaklarda çok şahane güreşler aldım.
Peki o dönemdeki, sizin döneminizdeki güreşçilerden biraz bahsetseniz.
Bahsedeyim şimdi o sıra en popüleri Nihat'tı. Ondan sonra Kadermekli Mahmut Pehlivan. Ondan sonra Kaladibli İbrahim Pehlivan. Ondan sonra Liskavli Şakir Pehlivan. Oltu'nun Cücücü köyünden Hüseyin Pehlivan. Bu çok müthiş pehlivandı. Hüseyin Pehlivan. Erzurum'un Toyukçelmi köyünden Fahrettin Çankaya. Ankara'da yerleşiyor. Şu anda belki de sağdır. Akdeniz onlar şampiyon oldu. Fahrettin Çankaya. Efendim.
Peki o dönem mesela Süleyman amca, imkan olsaydı şimdiki imkanlar, bu saydığın isimler belki şimdi günümüzde bir dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonluğunu getirebilirler miydi?
Olabilirdi. O sıra çünkü çok samimi çalışmalar vardı ama bu imkanlar yoktu. Düşün şimdi salon yok. Salon sonradan yapıldı, geldi, salona başladı. Salonda duşlar yok. Yani adam antrenman yapmış, duş alacak yok. Yanındaki o şey hamam vardı. Murat Paşa hamamı. Gider orada hamam alır, yıkanırdık.
Evet.
Salon 1955'te açıldı salon.
55'te.
1955'te açıldı salon. İşte ondan sonra Şekerspor güreş takımı kurdu. Kombinanı vardı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin vardı güreş takımları ama şeker yerleşti. Sonradan kararlarına güreş takımı kurdular. Onlar da yerleşti. Yani bu saydıklarım Hüseyin mesela. Güreşe geç başladı. Askerden sonra başladı Hüseyin. Askerden önce mindere başlamış olsaydı defalarca dünya şampiyonu olurdu. Ama en iyi derecesi dünya dördüncülüğü, olimpiyat üçüncülüğü.
Erzurum'un güreşini nasıl anlatırsınız? Mesela Reşit Karabacaklar'ın dönemini.
Reşit Erzurum'a fazla güreşmedi. Reşit ondan sonra Erzurum'dan gitti İzmir'e. İzmir'den fırıncılık yaptı hem de güreş yaptı İzmir'de.
Evet.
Ondan sonra geldi Bursa'ya. Tofaş'a girdi. Tofaş'a girdikten sonra Reşit Reşit oldu. Tofaş'a.
Fabrikada çalıştı yani.
Fabrikada çalıştı ve güreş takımı vardı oranın. Sonra Tofaş bir proje geliştirdi. Köyleri dolandılar. Güreşçiler seçtiler. Beğendiklerini aldı götürdüler Tofaş'a. Yedirdiler, içirdiler, yatırdılar, kaldırdılar. Güreşçi yaptılar. Bunlardan biri de Muhsin. Muhsin'in soyadı neydi üstadı? Muhsin Yıldız. Burada seçip gidenlerden o da milli güreşçi. Çok şahane pehlivandı o da. Şimdi İstanbul'da antrenörlük yapıyor. Muhsin Yıldız.
Daha yani çok var hatırıma gelecek şimdi. Ondan sonra dışarı gidenler içerisinde Murat Günaydın vardı, Hikmet Günaydın vardı. Efendim.
Erzurum'da o dönemde çayır güreşi de vardı herhalde Dursun amca.
Karakucak, çay şöyle olurdu şimdi. Bu geçen de revanat yarışları yaptılar.
Evet.
Kalor'da Umudum'un.
Evet.
O Kalor'da güreşler olurdu, cuma güreşleri olurdu. Etrafa köylerin delikanlıları gelir, orada güreşirlerdi. Hasankale'de cuma güreşleri olurdu çayırda. 7 hafta cuma günü.
Bu hangi tarihler, bu söylediğiniz tarihler?
Ben tarih 1955, 56, 57, 58, 59.
O dönemde yani böyle haftalık karşılaşma gibi köylerde, ilçelerde
Aynen öyle. 7 hafta Hasankale mesela. 7 hafta Hasankale'de güreş yapardılar Karakucak. 7 hafta sonra büyük güreş yapardılar Karakucak. 7 haftanın sonunda büyük Karakucak güreş yapardı. Tortum'da yine hakeza. O sıra güreşler çok şahaneydi. Güreşler paralıydı. Halkın da çok büyük hevesi arzusu vardı. Paralı olmasına rağmen tribünler tıklım tıklım dolardı. Sonra güreşlere de büyük para verdiler. Mesela başa giren güreşçiye 10 tane altın. Çeyrek falan değil, altın.
o dönemde.
O dönemde verirler. Ki o parayı da seyirciden toplardılar. Şimdi güreşler bedava yapılıyor. Sponsorlar var. Onlar karşılıyor masraflarını.
Ama izleyen yok.
İzleyen o kadar yok. O kadar yok.
O kadar yok. Evet.
O zaman seyirci yok şimdi. Ha bunda çeşitli sebepler var. Onlara girmeye gerek yok.
Peki bu organizaları kimler yapardı? Mesela bu işte söylediğiniz köydeki hafta sonu organizasyonu, Hasankale organizasyonlarını
Söyleyeyim sana şimdi. Söyleyeyim şimdi. Söyleyeyim. Horasan'daki güreş organizasyonlarını Behçet Yıldız vardı. Kısır garajında simsarlık yapardı bu adam.
o mu organize ederdi?
Horasan, bu Horasanlıydı. Horasan güreşlerini organize ederdi. Hasankale'ye Adnan Oral vardı. Rektör
Erol Oral'ın.
Erol Oral'ın amcasının oğlu. O organize ederdi. Adnan Oral organize ederdi. Tortum'un güreşlerini rahmetli Rauf Akbulut. Tortumluydu ya.
Ama her hafta müntazam yapılırdı değil mi bu güreşler?
Tortum'da her hafta pek yapılmazdı ama Hasankale'de yapılırdı. Kalor'da yapılırdı.
Katılım nasıldı bu
Katılım çok. Mesela Hasankale'de aşağı pasen yukarı pasen olurdular. Karşılıklı gelir güreşirdiler. Katılım çoktu, seyirci de o kadar çoktu.
seyirci de çok.
Çok çok alabildiğine çoktu sıra.
Burada tamamen karakucak mı yapılıyor?
Karakucak, Karakucak. Dışarıdan çok da güreşçi geldi Erzurum'a Karakucak'a. O sıra yolluk molluk yok. Kendi cebinden gelir. Güreşi kazanırsa parasını alır, kazanmazsa cebinden yer giderdi.
Ne gider? Bu 60'lı yıllar
Şimdi 60, 61, 62, 60, 60, 60, 70'e kadar bunlar.
böyle devam ediyor.
Böyle devam etti. İşte o sıraki amatör kayboldu.
Nasıl bir eksiklik veriyor?
Şimdi her şey paraya döndü. Köroğlu'nun dediği gibi delik demir icat oldu, mertlik bozuldu. Şadi Göncüoğlu vardı. Güreş ajanıydı o.
Eli de dönürdü, zengindi de. Bizim bu çocuklar Yusuf güreşirken Türkiye şampiyonu oldular falan. Onu davet ettim, geldi. Kamerasına beraber getirdi. O kalede güreşlerini görünce az kaldı dellene. Hele bu uşaklara bak yahu dedi. Bunların hepsini çekti, kaçtı verdi bunlara. Şadi Göncü. Bugün Erzurum Büyükşehir Belediyesi bunlara iş vermiş. En az 3 bin, 4 bin, 5 bin lira maaş veriyor. Bir güreşçiye 50 bin lira transfer ücreti veriyor. Bunlar yediriyor, içiriyor, güreştiriyor. Yani bir elleri balda, bir elleri yağda. Buna rağmen güreş yapamıyorlar, yapmıyorlar güreş. Mesela bir Hüseyin Gürsoy bu zaman olsaydı o şartlar dahilinde defalarca şampiyon olurdu. Nihat Kabanlı yine herkese. Bahset. Erdal Karakaş şahane güreşçiydi. Böyle yağdan kıl çeker gibi güreş yapardı. Dünya dördüncüsü oldu. Akdeniz oyunları şampiyon oldu. Mesela benim güreş il temsilciliği yaptığım dönemde Mukaddem Taşkit vardı. Milli olmuştu ama derece yapamamıştı. Ağır bakımda çalışıyordu. Ona gittim ağır bakımın müdüründen Albay Levent Bey'den 6 ay izin aldım. Haftada 3 gün. Gelsin çalıştırsın diye. Arif Akın Allah rahmet eylesin. Gençlik Spor İl Müdürü. Dedim ki bak böyle böyle problemimiz var. Bize yardımcı ol. Tamam dedi. Erzurumspor maçına gidelim. Devre arasında komutan da gelir. Biz ondan izin alırız sana. Birkaç defa gitti, komutan gelmedi. Biz gittik Kolordu'ya. Adamla tanıştırdı beni. Dedi ki bu hocamın senden bir isteği var. Kolordu komutanla. Buyur hocam dedi. Dedim öyle böyle sizin personeliniz Mukaddem Taşkit var. Bu hocalık yapıyor bize. Antrenörümüz yok bölgede. Bunu haftada izin verin 3 gün. 6 ay müddette gelsin. Tamam verdim gitti dedi. Özel kalemini çağırdı. Kolordu'nun yazdı adını verdi gitti. Şimdi sahip çıkacaksan. Ben mukaddem aldım, çalıştırmaya başladım. Bölgede bir tane çocuk yok. 10 gün sonra, 20 gün sonra, 30 gün sonra 90 kişiye çıktık. 90 kişiye Türkiye şampiyonuna çocukları götürüyorum. Veliler beraber geliyor, çocukları beraber götürüyoruz. Buradan onlara yiyecekler temin ediyorum. Harçlıklarını temin ediyorum. Harçlıklarını da ceplerine koyuyorum. Bak çocuk heves tabii. Kıza Mithat Rusyan'a götürüyordum çocukları. Talebelere harçlık alıyordum. Talebe olmayanlara giyim elbisesi.
Erzurum'un şimdi biraz da eski kışlarına dönmek istiyorum. Şimdi Erzurum artık o kışları yaşamıyor Dursun Ali amca. Bu iklim değişikliğinden mesela Erzurum'da olurdu ki 6 ay 9 ay toprağın rengini unuturduk. Biraz da eski kışlarından bahseder misiniz?
Şimdi şöyle kardeş, eskiden Erzurum'un evleri bir kat topraktandı. Çok müstesna iki kat vardı. Mesela senin kayınpederin Seferber Müdürü Şerafettin Bey'in evi iki katlıydı. Konak misaliydi. Onun karşısında Müceldili Ömer Olgun'un evi İki katlıydı, saraydı. Ondan diğerleri mahalledekilerin hepsi iki katlı toprak evdiler. 50 santim duvarları vardı. Basının 1 metre duvarı vardı. Üzerine 1 metre toprak vardı. Şimdi yakacak neydi? Geben, tezek, sığır kuyruğu. Sonradan kömür meydana gelmeye başladı. Evler bunlardan ısınırdı.
Ama kışında sıcak olurdu.
Kışın sıcak olurdu. Şimdi kara gelince dedim ya toprağa ya. Kışa kar başladı mı kar küreyiciler tölerdi. Bacalardan karları küremek için ben de gencem bacayı küremeyi o kadar severdim ki. Bizim evimiz iki katlıydı. Alt kattan üst kata atardım karı. Üst kata da toplar. Gelir bacanın kenarından aşağı bıraktım mı? Küreğim de çok büyüktü böyle. Pat diye düştü mü? Öyle hoşuma giderdi ki benim. Şimdi dolayısıyla o karlar yolları hep kapatırdı. Yani kışlar fazla değişmedi ama şehir değiştiği için kar kalmış şehirde.
Evet.
O sıra temizleme yoktu. Nereden temizleyeceksin?
Mesela o dönemde sizin çocukluğunuzda hiç kızakla kaydınız mı?
Puh, hem de nasıl, hem de nasıl. Gelir şimdi bu Tebriz kapının kalenin oradan başlardık, Hızey'e binerdik. Bit meydanın dibine kadar. Leblebi yokuşuna Hızey'e binerdik. Ta bit meydanına kadar. Yine Cumhuriyet Ulu Cam'ın oradan binerdik havuz başına kadar. Hızeylerimiz çok şahaneydi. Atlarına demir yapardık. Üzerine de koyun derisinden post yapardık. Hızeylerimiz. Yarışırdık, yan binerdik, düz binerdik. Yarışmada birbirine temih vururduk. Yani şahane hızek kayılırdı o sıra. Şimdi bak biz o sıra aşık oynardık. Şimdi bir tane oynayan yok. Kozalepik oynardık, bir tane oynayan yok. Tütünü meyri oynardık, bir tane oynayan yok. Sımba oynardık, bir tane oynayan yok. Dondi domino oynardık, bir tane oynayan yok ya. Dondi dominoyu bilen yok. Sımbayı bilen yok. Kozalepik'i bilen yok. Kozalepik'i biliyor musun sen?
Ben <laughs> hatırlıyorum ya yaş itibariyle.
Ya <laughs> Kozalepik'i bilen yok arkadaş. Bunlar işte belediyeler bunlar düşer. Yani bunları organize etmek. Mesela bu işte Yakutiye Belediyesi önce olabilir. Bu eski oyunları gündeme getirmek, bir hafta yapmak fevkalade olur. Eskiden <laughs> kararların orada fıhfıhlar vardı. Erzurum halkı oraya pikniğe giderdi. Başka gidecek yer olurdu. Köşk vardı, türbe vardı, bir de boğaz vardı.
Bunlar şehrin dışındaki mesire yerleri.
Şehrin dışındaki mesire yerleri.
Artık bunlar şehrin içinde oldu.
Böyle şey şimdi bitti oralar. Yani fıf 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 kalmadı. O sıra geldiler, semaver yakardılar, yumurta haşlardılar, kartol haşlardılar. İşte o sıra ketep mete yapardılar. Güzel bir alem vardı o sıra. Sabahtan erkenden kalkardılar, sabah namazının peşine imkanı olan at arabası kiralar türbeye giderdi. İmkanı olmayan kumanyasını sepetlere doldurur. Ha babam türbeye. Türbede bile nereden? Bir tane bir kavaklık vardı, belediye başkanı yapmıştı. Başka ne doğru tuvalet var, ne doğru düz park var. Camide o ziyaret yeri işte iptidai bir şekilde. Cami imamı sonradan yaptılar. Necati Gül'ün zamanına başladı. Mehmet Ali Bey de bitirdi o camiyi.
Evet.
O cami sonradan bizim de çok yardımımız oldu, dokundu orada. Mahmut Bey'in de Belediye Başkanı Mahmut Bey'in de öyle hizmetleri çok oldu. Yani bunlardan atmak lazım.
Ama şimdi Sekmen Başkan da orada.
Sekmen hepsini bastırdı.
Evet.
Şimdi demin bir yerde bir yazı yazdım da dedim ki Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'ye çağ atlattı. Mehmet Sekmen de Erzurum'a çağ atlattı.
Mehmet Ali amca, sizin bu gençlik döneminizdeki arkadaşlıkları da merak ediyorum. Çünkü o zaman böyle bir büyük vardı, küçük vardı, saygı vardı, muhabbet vardı, mahalle kültürü vardı. Şimdi mahalle kültüründen biraz bahseder misin? Şimdi çok katlı binalar, alttaki üsttekini tanımayan, üstteki alttakini tanımayan bir ortamda yaşıyor gençlerimiz, bizler.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Eskiden mahalleler çok samimiydiler. Kadınlı erkekli birbirlerine gider gelirdiler. Hele bilhassa kadınlar. Evlerde toplantılar, biz de çocuk giderdik. Kavurga kavururdular. Ceviz kırardılar, kişmiş katardılar buna. Güzel bir eğlence olurdu. Sonradan dışarıda mısır patlaması satmaya başladı. O mısır kavurmuş satarlar, bağırırdılar. Kodu da beşe. Bir bardak doldur ona kod deyir. Kod, buğdada zahirede bir ölçü birimidir.
Ölçü.
He, kodi de beşe. Pilav geldi, pilav geldi. Kodi de beşedir, bağırırdı bunlar. Şimdi büyükler birbirlerine çok gider gelirdiler. Hürmette kusur etmezdiler. Bir evde bir şey pişti mi mutlaka öbür eve gönderirdiler. Eskiden evlerde kavurmalık kesilirdi. Hemen hemen Erzurum'un eski evlerinin çoğusuna kavurma keserdiler. Gençler bu evlere tirit yemeye giderdik.
Yani herkesin birbirinden haber olduğu bir ortam.
Vay, kesinlikle kesinlikle tirit yemeye giderdik, tirit yerdik. Ondan tirit de şöyle, o kavurmayı kavururken şimdiki ne diyelim, kuşbaşı diyelim veya tas kebabı diyelim.
Tirit ne Dursun Ali amca? Evet.
Tirit o.
He.
Ondan tabaklara doldur, kavurma teze kesilmiş bir şey ya, yerdik. Özellikle davet ederdiler. Gençler davet ederdiler. Sonra büyüklerin yanında çok sakınırdık.
Sevgili izleyenler, Dursun Ali Kishalı ile beraberdik. Bir yaşayan efsane. Öyle şeyler anlattı ki sizlerin de ümit ediyorum çok hoşuna gittiğini tahmin ediyorum. Çünkü Erzurum'un unutulmuş yemeklerinden bahsetti. Unutulmuş oyunlarından bahsetti. Mahalle kültüründen bahsetti. Erzurum'un efsanelerinden bahsetti. Eski kışlarından. Çünkü Erzurum eskiden belki daha çok güzeldi.